Dostlar herkese merhaba. Dişi köpeğimiz Çelik. Dün hayvan sancılanıyordu, sağa sola düşüyordu. Diğer dişi köpeğimiz de onu huzursuz ediyor. Buralarda gezerken sakin bir yer arayıp doğum yapması için. Abim de tutmuş samanlığa koymuş. O da şimdi 9 tane yavru doğurmuş. Şu şekilde. Sahibi olmamıza rağmen hayvan tedirgin oluyor. Dönüp dönüp bana bakıyor. Acaba işte yavrularımı alıp bir yere götürecek mi falan diye. <clears throat> Tabii ki biz de onlara gözümüz gibi bakacağız. Seviyoruz da. Hayvanlar da haklı. Yavru biraz büyüdükten sonra <clears throat> mecburen sahiplendiriyoruz.
Ha, suyu uzak koy ki üstüne
He. Suyu bayağı susamış hayvan ama.
Tabii susar ya.
Zamanında toplum bilinçsiz de hep yavruları götürüp yazılara falan atıyorlardı. O yüzden hayvanlar da haklı, gidip yavrularını yazıda görüyorlar.
9 tane değil mi?
Ya 9 tane. Bozlar da var içinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dur şunu kaldırayım. Üstüne yatacak. Bu köpeğimiz devamlı aynı köpekle çiftleşiyor. O da bizim damızlık karabaş. Yeni bir köpeğimiz daha var aynı ırktan. Onunla çiftleşmediler. Çelik, ayağını basma üstüne. Sen tecrübelisin. Gel kızım. Gel. Gel oğlum. Gel. Yavru çok olduğu için cüsse olarak biraz küçükler. Aslında iyi bir anne yani 4-5 doğumdur yapıyor. Pek böyle problem olmadı yani. Demek ki gece doğurmuş, hayvanlar kurumuş. Suyunu verdik. Dişi köpek ilk doğurduğunda rahimden gelen bir zar var. Onu yiyor. O zarla birlikte bir gün falan idare edebiliyormuş. Şimdi yine ona yal hazırlayacağız. Tabii dişi köpeğe bu arada daha iyi bakmak lazım. Yavru çok. Bu sefer çok zayıflamadı. Bir defasında hastaydı. Kışa denk geldi. Bayağı bir zayıfladı. Ortamı da çok doğal. Böyle gelmiş balyaların arkasına.
Bazı yavrular değişik oluyor. Birkaç yıl önceki geni atıyor yani. Yerler de güzel. Bu mevsimde doğmalar da güzel oluyor. Çünkü kışın oldu mu çok soğuk oluyor. Kışın yine biz buraya koymuştuk onu. Hayvanlar her zaman insanlara tedirgin bakarlar. Acaba bir zarar verecek mi? İçgüdüsel olarak. Ama toplumumuzun büyük bölümü artık bilinçlendi. Öyle yavruları yazıya atmıyorlar. Onları sahiplendiriyorlar. Biraz da seçiyoruz. Yani damızlığa elverişli olacak hayvanlar, yani sürülere gidecek şekilde. Barınakları düşünemiyorum zaten. Bazen internet ortamlarında görüyoruz. Yani eğer gerçekse çok kötü bir durum. Hayvanlar keşke hep böyle bizim gibi onlara sahip çıkan insanlara nasip olsa da. Biliyoruz yani insanoğlunun işine gelmeyen şeyi hemen ekarte eder. Yani bu hayvanı dağdan getiriyorsun zamanında, evcilleştiriyorsun işine yarayacak şekilde. Fazlasına zarar veriyorsun, bu olmaz. <clears throat> Zaten işin içine ticaret girdi. Yerli ırklarımız hep şey oldu. Bak bir tıkırtı geliyor çinkodan, güneşten dolayı. Hayvan hemen sağa sola kolaçan ediyor. Bir de sinekten dolayı. Çelik 5-6 doğum yaptı burada. Bir kere rahatsızlandı. Bir keresinde sadece 2 tane doğurdu. Hayvan bayağı susamıştı ya. Suyunu getirdim, buraya koydum onu. Bu da ülkemizin değeri. Yani bu olmazsa koyun da olmaz. Bir milli servettir. Yani kangal köpeği her yere nasip olmaz. Adapte olmaz. Yurt dışına götürüyorlar. Bazen çiftliklere götürüp kafeslere koyuyorlar. Bizim hep doğal ortam böyle. Hepinize iyi seyirler.